Sol bek için.
Tavares o kadar paraya çıkmıyor.
Sol bek 9'lara sol bek 9'lara falan düştüler. Asıl burada soru şu. Agbadou 18 eder mi? Asıl soru o bence.
Orada Sergen Yalçın'ın basın toplantısında söylediği cümle çok dikkat çekici. Başkan da Serkan da yani şunu da alalım bunu da alalım diyor da biz işe yarayacak oyuncu istiyoruz. Yoksa 4-5 oyuncuyu yarın hemen getirelim imzalayalım. Biz bunu istemiyoruz gibi bir cümlesi var Sergen Yalçın'ın. Biz yanlış transfer hamlelerini artık yapmamalıyız diyor ama anladığım kadarıyla başkan da paniklemiş.
Ya
Sergen Yalçın'ın ifadesinden onu da alalım bunu da alalım dediğine göre Serdar Başkan
hayır, bence orada yok, bence orada söylediği şey şu. Yani çok fazla aslında alınabilecek oyuncu var ama biz sadece kendi isteğimiz, hoca en baştan beri şunu söylüyor.
oyuncu var.
Ben bu bardağı istiyorum. Burada şu da var mesela, bu da var, o da var. Ben hayır, ben onları istemiyorum diyor. Ben bu bardağı istiyorum. Bu bardak alınacaksa ben tamam, alınmayacaksa boşuna para harcamayalım diyor. Yani Jorgensen örneğinde olduğu gibi. Jorgensen'i biz alabiliyorsak alalım, alamıyorsak benim beğendiğim şu anda devre arasında çıkarabilecek ikinci kaleci yok diyor. O yüzden de ben transfer olsun diye transfer yapılmasını istiyorum diyor.
Ersin'de devam ederim diyor.
Ama istediği 4-5 tane net oyuncu var hocanın. Agbadou konusunda hoca istekli. Tavares konusunda hoca istekli. Luis Enrique konusunda Inter'deki hoca istekli. McKennie konusunda Juventus'taki hoca istekli. Bu tarz 4-5 tane hocanın istediği oyuncular var. Bu Aslani var şeyde, şu anda Torino'da. Mesela hazır oyuncu. Mesela Sergen Hoca daha iyisi olur mu?
Oynuyor.
Yani benim istediğim gibi olur mu? Daha hücumcusu olur mu? Daha atletiği olur mu? O yüzden de tabii bir de işin parasal kısmı var. Yani Beşiktaş Orkun'da olduğu gibi peşinatlarla bir şekilde ödemeye çalışıyor bu paraları aynı zamanda. O yüzden de geç kalındı mı? Tabii geç kalındı. Yani Beşiktaş taraftarı geç kalındığı için, çünkü ilk lig maça çıkmadığı zaman geç kalındı sayılıyor. Doğal olarak taraftar da istiyor. Neden bunun hazırlığı yapıldı, yapılmadı vesaire diye. Haklı taraftar bu arada. Şu anda da artık çok az, 12 gün, 11-12 gün kaldı.
5'inde bitecek.
Sorduğumuz zaman hala ve hala 4-5 transfer yapılacağı söyleniyor. Ben Agbadou konusunda mesela kapanmadığını düşünüyorum.
Sence o paralar
Ya işte o çok kritik soru Hünkar ya. Yani şimdi o paralar verilir dersin, adam ne performans göstereceğini bilmiyoruz ama teknik heyet çok fazla istiyor. 18 milyon euro tabii devre arası çok sıkıntı ya. Çünkü Skriniar kaça geldi? 10'a geldi değil mi?
o civarda.
Şimdi yani bu Benim en çok kafamdaki soru Agbadou ile ilgili, hiç elit takım yok kariyerinde.
Ama işte bir sezonu var. Yani Wolverhampton'da ilk gittiği dönem.
Evet. Tamam, o devre arası o.
İşte devre arası o Wolverhampton dönemi mükemmel.
Ocak'ta gitti.
Sonra bu sezona iyi başlamadı zaten.
Ama sen 6 aydan, 6 ay iyi oynadı diyorsun. 6 ay Wolverhampton elit takım değil ki. Jorgensen için de mesela şimdi Jorgensen'le ilgili neden durdu?
Premier Lig.
Söyleyeyim Jorgensen.
Evet.
25 istiyorlar. Chelsea 25 istiyor. Ben de diyorum ki
Bir de sakatlandı mı o kadar?
sakatlandı. 2-3 hafta yok galiba. Size sorayım. 25 milyon euroya
Kaleci mi alırsın?
Avrupa'dan marka bir kaleci alamaz mısın sen 25 milyon euroya?
Alırsın.
Jorgensen kötü kaleci demiyorum. Potansiyeli genç bir kaleci ama <clears throat> abi 25 milyon euroya bir marka kaleci alım yani biraz rakamlar devre arası olunca rakamlar uçuyor.
İşte devre arası olunca Fırat bu fiyatlar bu hale geliyor. Yoksa o yüzden ben diyorum ki hani sol bekte hani şimdi Beşiktaş'ın sonuçta Rıdvan'ı da var. Yasin de eğer getirebiliyorsalar, Yasin de teknik olarak oluyorsa
Gelemeyecek deniyor ya. İşte o kiralık olacak.
Bu yani Asllani konusu dikkatimi çekti.
Kiralık devam edecek muhabbeti var.
Şimdi Torino'da kiralık Asllani.
Aha.
Inter'in oyuncusu.
Evet.
Luis Enrique de var. Oradan bir paket çıkabilir mi acaba? Çünkü Inter'le de görüşmek gerekiyor.
Ya işte,
Torino'dan izin alıp.
o oralar tamam, oralar tamam. Beşiktaş bugün Asllani'yi
o oyuncu Torino'dan çıkıyor galiba.
Hı.
Beşiktaş bugün çağırsa gelir. Orada Sergen Hoca bekletiyor.
Hı, niye?
İyi oyuncu istiyor. O daha benim istediğim tarzda. İstediği oyuncu söyledim sana ya. McKennie'yi istiyor. McKennie gol attı yine.
Ama McKennie ile Asllani'nin evet.
Birbirine farklı oyuncular zaten.
Evet.
Hocaya aslında önerilen bir şey zaten. Hocanın birebir beğeniyorum bunu getirin dediği bir oyuncu değil. Önerilen bir oyuncu. Yani adaylardan biri.
Santrafor Abraham gidince santrafor ne olacak?
Torino'da olmadığı gibi.
El Bilal Toure öne.
Yok. Yani
Gelecek mi biri?
Şu an planı o. Şu anda.
Fabio Silva?
Yabancı basın söyledi. Bilmiyorum ben öyle bir bilmiyorum ben de öyle bilgi yok.
O da yalnız yani Portekiz cenahından.
Şunu yok ya dediğin şey şu.
sadece ondan gitmez o iş ya.
El Bilal'i öne çekip Luis Enrique'yi sola alma istekleri de var. Inter'deki Luis Enrique'yi sola alıp
Onunla sezonu götüremezsin Fırat. Oraya sen bir tane tam götüremezsin yani.
yarım sezon zaten.
Bir tane 9 lazım sana yani. İyi bir 9.
Var var. Bakıyorlar bir tane 9'da bakıyorlar. Bir tane 9'da bakıyorlar. Ya tam 9 değil aslında. Biraz hızlı seri bir forvet de bakıyorlar.
Hızlı seri El Bilal işte.
<clears throat>
Oraya bir tane net bir 9 lazım yani.
Abi bu kolay mı peki bulmak? 10 gün kalmış. Devre arası. Kimse oyuncusunu vermiyor. İyi oyuncusunu kimse vermiyor.
Hani en az Atalanta'dan
Zor.
Bu yarıyı böyle bitirip artık yaz transfer dönemine bakacaklar.
Ama bu yarıyı böyle bitir de bu yarı Beşiktaş Avrupa Ligi'ne gitmek zorunda ya.
şu Atalanta'da bize devamlı milli takımımıza çok gol atan bir oyuncu vardı ya. Kristovic mi?
Evet.
Sen bilirsin.
Ama iyi o yani o
Al onu. Çok iyi oyuncu.
Ama nasıl bırakıyor? İşte bırakmıyor ki.
abi iyi oyuncu.
Oynamıyor abi orada. Oynamıyor.
O oynamasın da yani oyuncunun
Beşiktaş'ta bir de yaşı da genç. Bak Beşiktaş'ı olur o oyuncu bak. Değişik oyuncu, ters bir oyuncu. El Bilal'le falan ikisi orayı götürür ama sadece El Bilal orayı tek başına getiremez.
Evet.
Peki var mı? Demir Ege konusu da vardı ama noktalayacağız.
Ben doğru buluyorum. 11 hoca gitme dedi.
Demir Ege konusu.
Lazımsın dedi. Ben seni kullanacağım dedi. Demir Ege'de ben 11 oynamak istiyorum hocam dedi. Bu şeyde, bu formasyonda 11 oynaması mümkün değil. Çok istedi gitmek. Çok istedi yani. Beşiktaş gönderdi. Oradan da 7,5 milyon euro kazandılar. Çok yanlış değil ama tabii çok sayıca eksildiler. Beşiktaş'ın bence hakikaten de 4 ya da 5 tane takviyeye çok net ihtiyacı var.
Ya Barış abi gerçekten bu arada forvet isimlerine bayılıyorum 3 haftadır.
Niye? Ne oldu yine?
İyi isimler buluyorsun.
Bak Asllani'yi burada 2 aydır söylüyorum.
Çıkamaz ama Atalanta'daki çocuk ya nasıl çıkacak?
Niye çıkar?
Krstovic.
Atalan oynamıyor orada, oynamıyor. Yani orada birinci değeri görmüyor orada.
Abi
O yüzden diyorum yani bak hani olsa şimdi orada Ketelaere var. Değil mi? O saysana Atalanta'nın forvetlerini Hünkar. Nikola Krstovic.
Ademola Lookman var, Scamacca var, Maldini var.
Lukman Kamakka var. Değil mi? Yani Ketelaere de orada galiba, değil mi?
Kamara var, Raspadori var. Var. De Ketelaere.
He. Yani onun için hani Krstovic oradan çıkabilir. Değişik bir oyuncu abi. Değişik bir oyuncu.
7 gol atmış ya.
Giderken yine golünü attı.
Sen oynamıyordunuz.
Evet.
7 adam bir devrede 7 gol atmış ya, az değil ya.
Yani 11 maçta o herhalde.
Yani zorlarsa.
İşte iyi oyuncu.
Bir de Atalanta ile ilişkileri de iyi değil mi El Bilal'den dolayı?